Katıl üyeleri merhaba. Önden şimdi bir tane video çekme gereği gördüm. Çünkü bu birinci altılı 17.15'te başlıyor. Ben buna muhtemelen şablon hazırlayamayabilirim. Yani hazırlasam bile çok geç yayına vermiş olacağım. O yüzden size de pek bir faydası olmayabilir. O yüzden ben bir iki size söyleyeceğim püf nokta, yani özel durumlar var. Onları ben size belirteyim buradan şimdiden. Siz ona göre kendiniz değerlendirmenizi yapın. Bu şimdi birinci koşuda, şartlı bir koşuda bu 6 numaralı Overt isimli safkan AGF'ye baktım %5 falan yazıyor şu anda. Bak, bu at binini 1.01 falan galopları var. Bu atı bir kere tek yazıp bir birinci altılı deneyin yani. Bahisle oynayın bu atla. Ama gelmezse de üzülmeyecek derecede oynayın. Bana da laf söylemeyecek derecede oynayın. Ben duyduğum bildiğim sizinle paylaşayım. Ona göre de siz de kendiniz değerlendirin. Binini 1.01 yapıyormuş dediğim gibi. Arkasını da 2.5 oynuyorlar. Bir de bu bir numaranın da galoplarını saklamışlar. Bu at da iyiymiş galiba. Bir de biri de bağlarsınız ikili için falan arkasını. Yani 6 numarayı ama kazanmasını gerektiğini söylediler bana. Bunu bir kere belirteyim baştan. Ona göre ikinci altıda. Bir de son ayakta da bir numaralı Roman olur, zaten bu atları muhtemelen geçecektir. 6 tek 1 tek 5. ayak bu şekilde ikinci altıda herhalde şekillendiririz. Ben önden size böyle bir şey yapayım. Hem siz çalışma yaparsınız ona göre, hem de bu birinci koşudaki atı değerlendirirsiniz. İkinci altı ile ilgili ben tahmin vereceğim size. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.